Herkese günaydın. Gerçi siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilemiyorum. O yüzden <laughs> şimdiden hepinize günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar demek istiyorum. Şu anda burada saat 10 falan sabah. Ben kahvemi aldım ve evin en sevdiğim köşesinde şöyle golf oynayanları izliyorum bir yandan da. Kahvemi içiyorum. Hava birazcık soğuk. Ay bir saniye, içeri geçiyorum hemen. Şimdi içeri geldim. Dışarısı birazcık soğuktu ve rüzgarlıydı. Sesimin bölünmesini istemedim. Öncelikle ilk videomu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Size Londra, İngiltere ile alakalı aklınızdaki soru işaretlerini birazcık da olsa kaldırmak beni çok mutlu etti. Gerçekten güzel geri dönüşler aldım. Bunun yanı sıra dediğim gibi bir vlogu da açmış bulunuyorum. Bu hafta burada hava birazcık kötü. Soğuk ve gıpgri bir hava var aslında ve yağmurlu geçecek. O yüzden çok fazla yapabileceğim bir şey de yok hava böyle olunca. Ama bu vlogda size nasıl bir kasabada yaşıyoruz onu göstermek istiyorum. Burası gotik bir havaya sahip bir kasabada diyebilirim aslında. İskoçya'nın biraz kuzeyinde olduğu için tabii sahil kasabasının da olmasının çok büyük etkisi var. O yüzden yapılar hep burada gotik bir yapıya sahip. İşte binaların görünüşü, bahçelerin yapılışı falan hep gotik aslında genel anlamıyla. Biliyorsunuz ben ilk videomda da söylediğim gibi İstanbul'da büyüdüm, işte Londra'da 8 senedir yaşıyorum falan. Aslında beni burada 3 ay kalmak birazcık korkutmuş, yani gözümü korkutmuştu. Zaten dediğim gibi biz buraya 10 günlük bir tatile gelmiştik ama bu karantinadan dolayı burada kalma kararı almıştık. Durum böyle olunca tabii ki şu anda 3. ayımızı burada doldurmuş bulunuyoruz. İlk başta dediğim gibi hep gözümü korkutmuştu burada bu kadar süre kalmak. Çünkü ben büyük şehirlerin hasılına o kadar çok alışmışım ve o kadar çok seviyorum ki aslında büyük şehirlerde yaşamayı. Böyle sakin bir bölgede zaman geçirmek dediğim gibi gözümü korkutmuştu. Ama şu anda 3 ayın sonunda burada olmak bana gerçekten o kadar iyi geldi ki hem bedenimi hem zihnimi o kadar iyileştirdiğini fark ettim ki gerçekten artık keyif almaya da başladım burada olmaktan. Dediğim gibi o şehrin kalabalığından uzaklaşmaya, kendimi dinlemeye, Bedenimi dinlemeye, zihnimi dinlendirmeye ihtiyacım varmış. Dediğim gibi bugün size burayı göstereceğim. Buradaki kasabayı göstereceğim. Çok fazla bir seçeneğimiz yok aslında. Ki patron da katılmak istedi videomu. Burada çok fazla aslında gösterebileceğim bir şey de yok size. Çünkü dediğim gibi küçük bir kasaba. Bir tane küçük bir marketi, işte domatesini, salatanızı alabileceğiniz küçük bir shop'u, küçük bir eczanesi ve dondurma alabileceğiniz küçük bir ne denir? Ice cream shop var dediğim gibi. Bir tane de restoranı ve barı var ama şu anda karantina döneminde olduğumuz için tabii ki onlar da kapalı. Ama yine de önünden geçtiğimde size göstereceğim orayı. Umarım ilk videomu göstermiş olduğunuz ilgiyi bu videoda da görebilirim diye <laughs> umut ediyorum. Hadi gelin hep beraber kasaba turumuza başlayalım. Patron, başlayalım mı? Yürüyecek misin birazcık? Bip. <laughs> Evet, şimdi evden çıktık. Biraz önce bildiğin dolu kar yağıyordu. Ama birazcık daha iyi diyebilirim şu an için hava. Ve tabii ki şimdi size hızlıca bir dediğim gibi bu town'u gezdireceğim. Öncelikle come on patron. Şimdi yavaştan gidiyoruz. Sahilde doğru iniyorum şu anda. Evet, böyle bir yoldan sahile iniyoruz. Bu arada evle sahil arası bir dakika yürüme mesafesinde falan. Zaten videonun, yani birinci videoda söylemiştim. Sağ tarafı işte bir tarafı golf sahası, diğer tarafı da kumsal diye. Bayağı bir kalabalık. <laughs> Herkes köpeğini yürütüyor. Ya evet, yürüyoruz bir yandan, bakar mısınız arkadaşlar? Yüzüyorlar yani bu İskoçlar gerçekten deli midir nedir arkadaşım, bu havada nasıl yüzersiniz? Bu nasıl bir şeydir yani? Nasıl yüzersin ki bu havada? Hava gerçekten 2 derece. Ve suyu düşünmek bile istemiyorum ne kadar soğuk olduğunu. Şimdi göstereyim aslında. Görebiliyor musunuz? Yani 4 kişiler. Şaka gibi. Neyse hadi yürümeye town turumuza devam edelim. Evet, şimdi demiştim ya size hani videonun başında buradaki evler böyle çok gotik tarzda falan diye. Şimdi zaten görüyorsunuz arkamda sahil var. Hemen burada denizi sıfır. Şöyle evler. Bakar mısınız şu evin güzelliğine? Yani bunlar herhalde bir <laughs> 1 milyon pound falan herhalde arkadaşlar. Pound zaten şu anda 10 olmuş durumda. Yani 10 milyon TL falan ediyor buradaki evler.
Baksanıza ağaç evi falan var. Yani nasıl tatlılar anlatamam size. Buradaki ev biraz daha modern bir yapıya sahip. Şöyle ikiye bölmüşler zaten, görüyorsunuz. Bu biraz daha farklı ve direkt denize bakıyor yani direkt. Son arkadaş ediniyor şu anda. Hiya. Oh. <laughs> Hello. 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 Bilmiyorum neden ben bu kadar çok seviyorum ama mesela Barcelona'nın da bu gotik tarzına bayılıyorum. Burayı da o yüzden çok seviyorum aslında. Herhalde içimde bir gotik queen <laughs> yatıyor olsa gerek. Ay şuraya bakar mısınız? Düşünsenize böyle bir yerde yaşadığınızı. Yani direkt kalkıyorsunuz. Sabah <laughs> kahvenizi alıp bahçenize geliyorsunuz ve direkt deniz manzaralı bir yerde. Deniz de değil aslında, okyanus bu arkadaşlar. Kuzey Okyanusu. Ne karşı içiyorsunuz kahvenizi. Hayat bu olsa gerek diye düşünüyorum. Zaten ilk videomda da belirttiğim gibi buranın popülasyonu yaşlı popülasyon. Genellikle 65 yaş ve üstü kişiler burada yaşıyor. Durum öyle olunca da dediğim gibi yani town inanılmaz boş durumda. Bugün zaten herkes gördüğünüz üzere sahildeki herkes köpeğini gezdiriyor aslında. Onun dışında çok da bir aktivite yapmak mümkün değil. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bir diğer sevdiğim evlerden bir tanesi de şu. Bayağı güzel aslında. Yani bu da yine iki ev aslında. Burada böyle küçük bir tane daha modernize ev var yanında. Bunlara da bayılıyorum aslında. Bunları böyle eski alıyorlar ve yeni modernize ediyorlar. Ve bence bu gotik havanın içerisine güzel bir tat katıyor da diyebilirim. Öyle çok fazla yeni modern modern olduğunda sırıtıyor arada. Ama bu tarz böyle yine dışına biraz daha işte nasıl diyeyim camla kaplayıp onu modernize edip biraz daha gotikleştirmek bence çok güzel oluyor. Şöyle. Evet. Mesela bu çok güzel olmamış mı? Baksanıza şunun modernliğine, aynı zamanda coolluğuna. Ve benim aslında evet bahsetmiş olduğum ev burası. Yani bu benim açıkçası buradaki en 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 favori evim olabilir herhalde. Şimdi hemen gösteriyorum. Şimdi bu kış bahçesiyle başlıyoruz önce. Şöyle bir kış bahçesi var.
Ve bakar mısınız evin güzelliği? İki tane ayrı kapısı var bu arada. Önce bir buradan giriyorsunuz. Buradan girdiğinde şöyle bir yer karşılıyor sizi. Ve çok güzel değil mi? Haya. Harika. Gerçekten. Çok tatlı hobbit evi gibi beach cottage var burada. Şöyle. Şimdi size bir tane daha malikane göstereceğim ama yani gerçekten bir malikane kendisi. Herhalde bir 1000 dönüm arazine falan kurulmuş olabilir. Zaten oradan da golf sahasına birazcık bakıp town'un diğer tarafına doğru yürüyeceğiz. Bu restorantın falan olduğu yere götüreceğim sizi birazcık daha. Şimdi şöyle bir yoldan yürüyoruz. Şu evi de göstereyim hemen. Bakar mısınız? Ya bunlar malikane değil de nedir arkadaşlar? Yani futbol şeyi var içinde. Bakar mısınız? Ve üstten gördüğünüz manzara da bu. Yani şuradaki balkonundan al kahveni sabahları buraya kadar iç. Yani bu arada herhalde benim kadar küçük düşünen de yoktur. Böyle bir evde sadece kahve içmeyi. <laughs> Benim iki lafımdan biri al kahveni çık dışarı ama dediğim gibi bir kahve manyağı olaraktan sabahları benim için kahve olmazsa olmazım. Durum böyle olunca da tabii ki ne yapıyorum? Kahvemi alıp manzara izliyorum. Ne yapayım? Yani. Evet, bu da bir diğer malikanemsi ev. Bunlar direkt arkadaşlar böyle golf sahasına bakanlar. Bu ortası böyle cam değil de aynı yanlardaki gibi böyle tek katlı hafiften şey bir evdi ve bunu böyle modernize etti. Çok güzel olmamış mı? Şimdi bir ikinci buradaki favori, hatta kaçıncı oldu bilmiyorum. Burada o kadar çok favori evim var ki sayısını bilmiyorum. Hemen onu da göstereyim. Bu birazcık böyle şey diyoruz biz buna, otel babında bir ev diyoruz ama hemen gösteriyorum. Şöyle. Sizce de otele benziyor mu? Ama baksanıza bahçesi mahçesi ne kadar güzel değil mi? Şöyle.
Otel gibi diyor buraya bütün herkes ama ben beğeniyorum yani, neden olmasın. Bence gayet güzel. Yürümeye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bir diğer Allah bana da bağışlasın dediğim evlerden bir tanesi. Gerçekten çok beğeniyorum. Hazır mısınız? Bakar mısınız güzelliğine? Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Şu tabii ki buranın en sevdiğim evi olabilir. Şöyle göstereyim. Çok iyi değil mi? Ve burası da golf sahası. Şimdi bu bölgeyi gezdik. Birazcık da size market tarafını göstereceğim. Oraya da umarım beğenirsiniz. Şöyle dikkatlice aşağıya doğru iniyorum. Çok fazla dediğim gibi burada ay saçım. Burada çok fazla öyle büyük market yok. Dediğim gibi küçük bir işte bakkal tarzı ve vegetable alabileceğiniz, işte domatesinizi, biberinizi alabileceğiniz küçük bir shop'u var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Burada kocaman böyle büyük malikanelerin yanı sıra böyle tatlış pembiş evler de var. Şu anda sahil kenarının üst sokağından doğru yürüyoruz. Burada da güzel evler var aslında. Dediğim gibi daha tatlış, ne denir ya da küçük çaplı evler var. Şöyle. Evet, şimdi merkeze geldik. Merkez dediğim yeri hemen <laughs> göstereceğim. Yani merkezde değil aslında. Elie'nin göbeği burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dört yol ağzı. <laughs> Zaten geldiğimiz, yürüdüğümüz yer burasıydı. Şimdi size birazcık daha buranın işte ne denir, market kısmını göstermek istiyorum. Şimdi hemen sağ tarafım, sol tarafımda bir mezarlık var. Hazır mısınız? Şöyle bir kapısı var. Evet. Burası buranın mezarlığı. Şöyle bir yine saat kulesi var. Şöyle uzanan bir mezarlık. Çok fazla da burada durmanın anlamı yok.
Şimdi şu karşımda görmüş olduğunuz yer The Courier yer diyen, burada işte sigara alabileceğiniz ufak bir shop. Burası işte hem böyle hediyelik eşyalar alabileceğiniz hem de işte köpeklere mama falan alabileceğiniz böyle güzel bir shop burası. Burası patron. Burası dediğim gibi dondurmacı. Yani kışın bir dondurmacı bu kadar para yapar mı? Yapar. Çünkü burada herkes dondurmayı asıl kışın yiyor enteresan bir şekilde. Burada hemen böyle bir eczanesi var. Ve evet, şimdi buradan kahve almaya geldik. Ben bu shop'u hep Elideli olaraktı. Ama ben bunu genelde Elideli, Elideli olarak <laughs> yapıyorum. <laughs> Gerçekten çok gülüyor. Şimdi kahvelerimizi bekliyoruz. Size town'un o kısmını göstereceğim bir de. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Evet, şimdi kahvelerimizi aldık. Gerçekten çok güzel kahve yapıyorlar. Evet. Şöyle. Evet, şimdi bu Elie'nin tek pub'una, tek bir pub'ı var. Onu da şimdi size göstereceğim. Tabii burada şu anda Tier 4 olduğu için burası. Burada bütün restoranlar, pub'lar, her yer kapalı. Direkt zaten burası işte hemen şu gördüğünüz yer Ship Inn. İnanılmaz güzel. Yemekleri de çok güzel. Ve yazın özellikle şöyle bir, ya yaz kış hatta diyeyim, şöyle oturma yeri var. Direkt sahile doğru oturuyorsunuz. Şöyle çok tatlı bir yer aslında. Hem köpekleri de alıyor. O yüzden dediğim gibi burası bizim için de biçilmez kaftan diyebilirim. Biz yemeğimizi yerken patron da hemen yine sandalyenin üstünde bize eşlik edebiliyor çok rahat. Bir de buradan take away bira da alabiliyorsunuz. Biranızı alıp direkt zaten buradan sahile geçip sahilde de biranızı çok rahat içebiliyorsunuz. Buranın öyle de bir güzel yanı var tabii ki. Ay, kafamdaki şey pomponlarımın habire <laughs> sallanıyor olması. Evet, şimdi town turumuzu bitirdik. Eve doğru yürüyoruz. Umarım İskoçya'daki yaşam, buradaki evlerle alakalı aklınızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderebilmişimdir diye umut ediyorum. Hazır videoyu da kapatmaya yaklaşmışken ne diyoruz? Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Instagram'dan beni hala takip etmiyor olma ihtimalinize karşı ben yine de hemen aşağıya bir yere Instagram adresimi de yazıyor olacağım. Güneş o kadar güzel geliyor ki şu anda. Bakar mısınız?
Patron, come here. O zaman böyle kapatayım. Hazır manzaraya karşı kapatayım. Ne diyordum? Beni Instagram takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.